Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. İyi akşamlar, akşam izliyorsanız. Gününüz çok çok güzel geçmiştir umarım. Evet, kolektife hediye açılımlar yapıyorum. Kolektife hediyedir ve zamansızdır. Her ne kadar ben hani, evet, ne zaman izlerseniz izleyin o zamanın akşam enerjileri arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle ilgili bunu da söyleyeyim. Hadi bakalım başlayalım. Sizinle ilgili yeni planı ne? Bir planı var mı? Var gibiydi. Bakalım biraz detay alalım. Dediğim gibi bazıları farklı kişi için izleyeceği için soralım bakalım. Önce her zaman olduğu gibi tam şu anda ne durumdasın? Enerji desteğimi aldım. Mutlu aile. 2'den 3'ten az ise alacağım dedim. Alacağım. Fırtına uyarısı. 7. çakra geldi yine. Taç çakra. Kaygı. Ve 4. çakra. Kalp çakrası. Evet. Şimdi burada nasılsın dedim. Hangi enerjilerdesin dedim. Çakraları tüm kapalı. Sevgiye kendimi kapatmak istiyorum artık dedi. Aşka, sevgiye kalbimi kapatmak istiyorum. Ya da kalbimi bir türlü açamıyorum. Bir türlü, evet, burada inanç sorunu var bu kişinin arkadaşlar. Sevgiye inanmak, aşka inanmak, birisinin onu sevmesi, birisinin ona değer vermesi. Bu konularla ilgili sorunu var. Belli ki iki tane çünkü çakraları tıkalı. Maneviyatına mesela manevi duygular, inanç durumu bunları hissediyor fakat inanamıyor. Nasılsın dedim ilk kartı ailemle, çoluk çocuğumla eğer var ise zaman geçiriyorum. Hedefimde böyle bir durum yok ise aile kurmak, mutlu mesut bir aile olmak. Fakat bu durum beni geriyor. Şundan dolayı geriyor. Dediğim gibi kendi düzeni var ise burada mutlu olmak istiyor. Fakat bir türlü bu mutluluğu yakalayamıyor. Çünkü buna olan inancı yok. Kendi düzeninde de mutlu değil. Böyle bir düzen kurmak istiyorsa buna da inancı yok. Yani bu durumda çok kaygı veriyor. Ne yapacağını bilmez durumda. İnanmak istiyor, inanamıyor. Gergin enerjilerde, fırtına öncesi, bakın fırtına uyarısı. Patlamak üzereyim artık diyor. Patlamak, çatlamak üzereyim. Ama bir türlü de güvenemiyorum, inanamıyorum. Şu durumu gerçekleştirmek istiyorum. Mutlu aile. Fakat bunu yapabilir miyim? Çok da emin değilim. Bu durumda beni oldukça geriyor dedi. Sizinle ilgili Ay Tanrıçası, Güneş çok güzel pozitif bir karttır.
Sözleşme. Yin Yang. Ay arkadaşlar bu da abone oldu yani. Finansal sıkıntılar yine geldi, yine geldi. Yani kolektifin çoğunluğunda var demek ki. Yani olmayanlar bu kısmı kabul etmesinler ve komşu olasılıklar. Seçim kartı, nasıl hareket etsem, sen mi, diğer kişiler mi? Yani böyle kafa allak bullak. Ay tanrıçasını verdi. Bir belirsizlik var. Sizde bir gizem. Özel dişil arkadaşlarım için. Evet, sizi biraz beğeni de var. Çok hoş bir dişil enerji var burada. Güzel yüzlü olabilirsiniz. Onun dışında bir gizem var. Sizinle ilgili bazı şeyleri çözemiyor sanki. Sizi şu sıralar anlık enerjide gizemli bulan birisi var. Belirsizlik var. Sanki sizde bir belirsizlik var. Bu bakın ay ve güneş enerjisi. Bu belirsizlik aydınlansın istiyorum. Güneş açsın, sen benim güneşimsin. Fakat biraz kendinizi geri çekmişsiniz. Daha gizlisiniz. Daha böyle net enerjilerden çok gizemli enerjilerdesiniz. Bu durumda böyle bir enerji, sizden enerji alamıyorsa, bu belirsizlikleri çözemiyorsa, kafasında bir takım soru işaretleri varsa çok geriyor bu durum. Yani bu patlamak üzereyim dediği konulardan bir tanesi de bu. Ve bakın bir sözleşme. Aranızda zaten akit, evlilik de bir sözleşmedir. Böyle bir sözleşme yapmak. Zaten o sözleşmeniz, düzeniniz vardır. Bunu devam ettirmek. Sen benim diğer yarımsın diyor. Beni dengeleyen kişisin. Bazen terazi vardır. Diğer kişi ve sizin aranızda kalma durumu. Fakat burada aranızda bir orta yolu bulmak. Anlaşma. Hatta bunu resmiyete dökmekle ilgili. Bazı arkadaşlarım iş ortağı olabilir, iş bağlantınız, para bağlantınız olabilir. Bundan bahsediyor. Sen yoksan hayatımda sorunlar da çok. Maddiyat sorunu, diğer konular. Yani gerçek anlamda maddiyatla ilgili bir sorun var. Evet, sen diğer yarımsın. Eril dişil dengemi sağlayan kişisin. Sen güneşsin, aydınlıksın. Şu an biraz geri dursan da fakat finansal sıkıntılar sanki benim elimi kolumu bağlıyor. Yani şey varsa, hatta şöyle bir çok istisna, bu kısmı da sardırmayın. Şimdi bu kişi şöyle, param varsa insanlar beni sever. Veya çok iyi koşullara sahipsem, yoksa sevmezler. Siz sevseniz bile burada şey gelmişti ya, kalp çakrası gelmişti ya, parasız sevilmeyeceğine inanan birisi var. Yani siz onu seviyorsanız illaki bir çıkarınız olmalıdır. Ya da iyi koşullara. Böyle yanlış bir algı oluşturanlar da var. Bunu da söylemek istedim. Siz öyle değilsinizdir ama o öyle bir yanlış bakış açısına sahiptir. Bakalım yeni planın ne?
Asa ikilisi güzel. Plan yapıyor bu kişi arkadaşlar. Asa üçlüsü sıralı geldi. Kupa beşlisi. Ay bu da yani. Para şahı. Para kralı. Asa dörtlüsü. Çok güzel. O kadar şurada net bir enerji aldım ki. Hemen ilk aldığım enerjilerde söyleyeceğim. Ölüm kartı var deste altında. Yani demoralize durumda. Fakat ilk aldığım enerji ne biliyor musunuz? Seninle en büyük planım aslında kendimle. Kendisini düzeltmesi lazım ki sizinle. Ben para kralı olmak istiyorum. Yeterli konfora sahip olmak. Dört dörtlük sana gelmek, beraber kutlama yapıp evlenmek, nişanlanmak. Bununla ilgili gelecek planlar yapıyorum dedi. Fakat, fakat, fakat bunu şu an belki de gerçekleştiremiyorum. O yüzden bitti. Ya da bunu saklıyor, bir şekilde biter. Seni hayal kırıklığına uğratırım. Veya ben bunu yapmak istemiştir, yakın geçmişte yapamadım ve büyük bir hayal kırıklığı içindeyim. Sizin şöyle bir talebiniz olduğunu düşünüyor olabilir. Parayla ilgili bir talep olmuş olabilir. Yani bundan bahsediyor çok net. Yoksa burada planım seninle kutlama yapmak, aynı çatı altında kalmak, düğündür, nişandır, aranızdaki duruma göre alabilirsiniz. Böyle bir durum var. Gelecek planım var diyor. Fakat bir hayal kırıklığı, buna da kart alacağım. Şunu da söyleyebiliriz. Üçlü ilişki tipleri için baktığımızda burada bu kişi evet sizinle plan yapmak istiyor fakat yani arada başka bir sözleşmesi var ise sizin belki işte başka birisi var. Üçlü ilişkilerde zaten öyledir. Bundan kaynaklı hayal kırıklığına uğrarım ya da seni hayal kırıklığına uğratırım. Yoksa koşullarım dört dörtlük sana gelmek istiyorum. Bununla ilgili planlarım var. Yani aynı çatı altında kalma isteğim de var dedi. Ay ölüm kartını yine verdi. Yani bu kişi evet çok geriyor bu durum. Sizinle karşı karşıya gelmek istiyor. Sizinle yaş almak istiyor bu kişi arkadaşlar. Çok güzel geldi aslında ve bunu yapamıyor şu an için. Bunu gerçekleştiremiyor. Maddiyat koşulları, diğer koşullar, plan yapıyor. Hani şöyle düşünmeyin, o hiç umursamaz, onun umurunda bile değil demeyin. Kolektifin çoğunluğunun enerjisi buraya gelir. İstisnalar olabilir. Fakat çoğunluk sizi görmek istiyor. Göremiyorsa sizinle karşı karşıya konuşmak istiyor. Sizinle yaş almak istiyor. Sizinle kutlama yapmak istiyor. Ancak ben bir hayal kırıklığıyım. Ya da seni hayal kırıklığına uğratırım. Zaten uğrattı ise tekrar bu durum gerçekleşir. Çünkü eninde sonunda biter. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bir, açayım burayı biraz.
İşte üçüncü kişiler var ise zaten sözleşmesi, burada bir bağı var ise veya sizin bağınız vardır. Bu eninde sonunda biter. Bu durum beni çok geriyor. Ama her şeye rağmen yani savaşmak istiyorum. Böyle bir plan da var. Seninle, çünkü seni çok özledim. Seninle karşı karşıya gülmek, eğlenmek, beraber yaşanmak. Kendi düzeniniz var. Yine üçüncü kişilerin olduğu ilişki tipleri için onunla düzeniniz vardır. Bitme aşamasına geldiyseniz diğer kişiler yüzünden hayır. Seninle ben devam etmek istiyorum. Diğer kişileri bitirmek istiyorum diyor. Bazı arkadaşlarım için üçlü ilişki tipleri dışında, üçlü ilişki tipleri olmayan arkadaşlarım için hayal kırıklığı. Evet, sana söz vermek istiyorum. Seninle imza atmak istiyorum. Bir yola çıkmak istiyorum. Fakat yani burada bir bitiş. Aranızda bir bitiş yaşandıysa, bir eylemsizlik var ise bunu bitirmek istiyor aslında. Bu durum çok geriyor. Ne olursa olsun karşı karşıya gelmek. Yani sizi ne konuşmak. Yani bir plan yapmak aslında yine kupa ikilisi de. Bir şeyleri sonuca bağlamak istiyor. Fakat bu neye bağlı? Para kralı olmasına bağlı. Ya maddiyata bağlı ya da dört dörtlük koşullara sahip olmasına bağlı. Uzun süredir bu enerji çok geliyor. Yani her şey dört dörtlük. Bazen olmayabilir. Yani bazen bir şeye başlarsınız, girişimde bulunursunuz. Gerisi gelir. Fakat bu kişide o mantık var. Burçlar burada, onu da söyleyeyim. İkizler geldi, yengeç enerjisi geldi, boğa enerjisi net olarak geldi. Devam edelim. Yeni planım. Mahkeme, bu kart da çok geliyor. Ermiş. Para dörtlüsü. Of of of. Şu da geldi. Bunu da alacağım yanına. Almasam da olurmuş. Arkadaşlar <clears throat> para kraliçesi. Para da para dedi burada. Olmayanlar almasın zaten şu an söyleyeceklerimi. Onlara da açıklama yapacağım. Burada bir farkındalık var. Yani maddiyatla ilgili arada sorun olanlar, maddi bir ortaklığı olanlar, iş sorunu olanlar, yetersizlik, yani sizden isteği olabilir. Her neyse. Burada temel sorun elimi kolumu bağlayan, ben para kralı olmadan umutsuzluğa düşüyor. Bu durum benim elimi kolumu bağlıyor. Veya burada para kraliçesi de geldi. Bir anne figürü olabilir, maddiyatla bağlantılı. Bekleme enerjisindeyim ama bu durum korkutuyor diyor. Bakın burası bekliyorum fakat bu durum benim elimi kolumu bağlıyor. O yüzden kapalı enerjilerdeyim. Seni kaybetmek de istemiyorum. Fakat böyle de net bir farkındalığım var. Para olmadan saadet olmaz. Nokta. Nokta. Bu çok net.
Şimdi böyle bir durumumuz yok diyorsanız, hayır bizde hiçbir sorun yok diyorsanız böyle. Şimdi bir, bu kişi evet şu adımları atmak istiyor, sizinle yaş almak, sizinle işte bir yola girmek, özellikle üçlü ilişki tiplerinde olmayanlar için. Rutin ilişkiniz devam ediyordur. Burada bir plan yapıyorum dedi. Bakın gelecekle ilgili planlarım var. Fakat bu dedi hemen yola çıkılması gereken bir durum değil dedi. Biraz beklemem, biraz aydınlanmam gerekir. Bir Eylül ayı vurgusu verdi. Bunun ya da Eylül ayından bu yana bu tarafa bakıyor, geçmişe bakıyor. Böyle bir farkındalığa ulaşmış. Yani iyi analiz yapması gerekiyor. İyi koşulları değerlendirmesi gerekiyor. Seninle yaş almak istiyorum. Sanma ki zaman geçiyor, ben de geriliyorum. Sadece sen değil, ben de geriliyorum. Seni kaybetmekten de korkuyorum. Fakat elimi kolumu bağlayan konular var. Şimdi buraya da kart alacağım. Eğer para konusu yoksa bir patron figürü, bir baba figürü, bir aileyle ilgili bir engel vardır muhtemelen. Veya şöyle düşünüyordur. Özellikle kadın dişil izleyicilerim. Sizin ona karşı ön yargılarınız vardır. Sizin ailenizin veya sizin karşı tarafla ilgili güven sorunlarınız, ön yargılarınız vardır. Onu kıramayacağını düşünüyor. Ve bir bekleme enerjisi var. Ve bu bekleme durumu da korkudur. Aslında size bakıyor. Sizin ön yargılarınızın kırılmasına. Yani o ön yargılı durum her neyse ondan çıkmanıza. Şimdi buraya kart alacağım ama üçlü ilişki tipleri için. Gerçek bir mahkemelik süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bunun sonucunu bekliyor. Bu duruma bakıyor. Fakat burada şöyle bir durum var. Siz de kaybetmek istemiyor. Karşı tarafı da kaybetmek istemiyor. Fakat biliyor ki bu durumda siz ona karşı ön yargılısınız. Yani bu durum böyle gitmez deme durumunuz var. Sizin ön yargılarınızı kırması gerekiyor. Bir belirsiz burada net, evet planın var mı dedim. Üçlü ilişki tipleri için özellikle sizi kaybetmek istemiyor ama ikinci sırada net bir belirsizlik verdi. Yani ne yapacağını bilmez konumda. Siz artık ona ön yargılısınız veya toplumun ön yargıları, diğer ön yargılar, bekleme, bir belirsizlik ve korku içinde bekleme durumu var. Şuraya kart alalım. Evet. Oo. Ters koydum. Arkadaşlar bir, çok net. Ön yargı nedir? Üçlü ilişki tipleri için başlayalım. Sonra diğer gruba geçelim. Hazır başlamışken burada bir kılıç kraliçesi var. Can acısı var, ihanet var. Yani ister o kişiyle düzeniniz olsun, ister diğer kişi konumun, yani onun düzeni dışında olun. Sizinle aynı çatı altında olmak istiyor fakat burada o kişiyi domine eden, eğer hayatında kendi düzeni var ise domine eden birisi de olabilir. Bu durum çok canlı yakıyor. Veya siz artık bu konu çok sıkıntılı bir konu demişsinizdir. Ona karşı ön yargılarınız var. Kılıcınızı çekmişsiniz. Artık ihanet, acı istemiyorum. Ben buradaki sözleşme gibi dört dörtlük bir kutlama ya da aynı çatı altında olmak istiyorum.
Demiş olabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Şimdi üçlü ilişkiler dışındaki arkadaşlarım için, yani diğer kişinin olmadığı ilişki tipleri için arkadaşlar bir kadın figürü, bir anne veya sizin sert mizacınız bu kişinin canını çok yakmış bakın. Canını çok yakmış. Böyle sürekli mantık zinciri içinde düşünmüş olabilirsiniz veya bir aile büyüğünüz olabilir. Yani bu duruma karşı ön yargı oluşturmuş ve ama her şeye rağmen ben bunu istiyorum. Fakat bu ön yargılar benim elimi kolumu bağlıyor da diyenler var. Evet. İkizler terazi enerjisi tekrar geldi, onu da söyleyeyim. Son destemizi de alalım. En son planın çok karma karışık geldi şu grup. Balık etkisi var burada. Terazi etkisi var. Burçları söylemediysem Başak etkisi var arkadaşlar. Baskın burçlar bunlar. Planın mahkeme de mahkeme. Bakın. Para yokluğu. Kılıç şövalyesi. Aynı ikizler enerjisi. Çok gergin de gergin. Yani bir planın var mı diyorum, çok gerginim. Bakın mahkemelik süreci olanlar aynı şeyleri söylüyor demeyin. Çünkü aynı kartlar geliyor arkadaşlar. Bu süreci bekliyorum. Olanlar. Bir planın var mı? Mücadele etmem gereken konular var. Mücadele ettiğim kişiler var. Savaştığım kişiler var. Ve bu durum beni ikileme sokuyor. Yani bizim ilişkimiz böyle ne derler, sorunsuz bir ilişki değil. Çok fazla sorun var. Çok fazla kişi müdahale ediyor. Ve bu durum, evet savaşmak istiyorum. Savaşmam gerektiğini biliyorum. Fakat benim ikileme girmeme sebep oluyor. Plan da yapamıyorum. Bu kişilerle mücadele etmekten, bu sorunlarla mücadele etmekten plan da yapamıyorum. Bu mahkemelik süreci olanlar bunu bekliyor. Değilse burada birazdan anlatacağım. Bir de para sorunu olanlar alsın burayı. Parasızlık üstüne tuz biber oluyor. Ve bu durumu bitirmek istiyorum. Planım, en önemli planım şu para sorununu çözmek. Olanlar için en önemli önceliği o. Çünkü zaten mücadele ettiğim konular var. Bu durum beni çok geriyor. Savaşmak istiyorum. Gelelim. Para sorunumuz yok. Yine ikili ilişki tipleri için. Para sorunumuz yok. Mahkemelik sorun da yok. Şunun farkındayım. Biraz önce söyledi. Sabah mı söyledik? Mücadele, ilişkimiz sorunlu. Mücadele ediyorum. İkilemlere çok giriyorum. Olur mu olmaz mı? Yapabilir miyim? Yani şu mücadeleyi sürdürebilir mi? Sürdüremez mi? Şöyle bir farkındalığa uyandım. Parasız saadet olmaz. Önce para sorununu çözmem gerekir. Yoksa bile şu an sensiz iyi durumda değilim. Sensizliği bitirmek için şu ikilemden çıkıp mücadele etmem gerekir. Savaşmam gerekir. Yine de şuraya kart alacağım arkadaşlar. Üçlü ilişki tipleri için geçmeden kart alalım.
Yine ay kartı. Yine. Yani arkadaşlar prensler geldi. Yani biraz önce ben bu ilişkinin çok zor olduğunu çok farkındayım diyor. İkili ilişki tipleri için hala anlatıyorum. Farkındayım. Mücadele ettim. Belki geçmişte de mücadele ettim. Fakat biraz öğrenilmiş çaresizlik de var. Uzun süreli. Yani bazı sorunları istesem de çözemiyorum. İkilemlerden bir türlü çıkamıyorum. Bir belirsizlik var. Her ne kadar yani ben şunun farkındayım. Küçük adımlarla gidebilirim, gelebilirim. Ben bu kadarım ya da olurum bu kadar. Bazıları için sabah enerjisinde mi söylemiştik şimdi mi? Yani yaş farkınız olabilir. Görüntü olarak çocuksu bir yapıya toy enerjiler de olabilir. Ben bu kadarım. Yani ve şu konu, evet yokluk içindeyim. Bu konuyu da bitirmek istiyorum. Ben ama özellikle ikili ilişki tiplerinde biraz maddiyat, iş, para, yani bu çıkıyor arkadaşlar, ne diyeyim. Olmayanlar için sizin yokluğunuzu çekiyor buz gibi. Fakat benim ederim bu diyor. Çok fazla sorun var aramızda diyor. Çok fazla engel var diyor. Şimdi üçlü ilişki tipleri için bir kıskançlık durumu var arkadaşlar. Kıskanıyor ve mücadele etmesini gerektiğini biliyor. Sizin için mücadele etmesi gerektiğini biliyor. Fakat mücadele etsem neye yarar diyor bu sefer de. Plan yapsam neye yarar? İkilemde kalıyorum. İkilemde kalıyorum. Çocuk sorunları var olanlar için, çocuk sorunları olmayanlar için. Yani arada şöyle bir sonuca uyanıyor bu kişi. Bu kadar gidebilirim sana. Gerisi belirsizlik. Çünkü net bir şey var. Arada engel var. Şimdi burada senin yokluğunu da buram buram hissediyorum. Belki üçlü ilişki tiplerinde bile maddi konular vardır. Bu yokluğu da bitirmek istiyorum. Bu durum beni geriyor. Yani planımda bu da var. Böyle bir arafta kalma durumu. Çok net arafta kalan son özellikle iki destede bunu vardı. Ve o yüzden kaçak göçek davranıyorum. O yüzden böyle siz onu o şekilde algılıyor olabilirsiniz. Ya da zaten bunu belli etmemeye çalışıyor. Çünkü çözemeyeceğim diyor veya çözemeyeceğim değil, öyle şey yapmayalım. Bu geçicidir enerjiler. Böyle bir ikilem var. Şimdi böyle bir şeyden sonra tavsiye kartları Lenormand'dan aldım. Çok çok önem taşıyor. Çünkü sıkıntılı demeyeyim ama çok belirsizlik verdi. İki kez ay kartını verdi yani. İkizler ve balık enerjisi çok fazla geldi. Onu da söyleyeyim. 3 tane alacağım o yüzden. Çok enteresan geldi. 3 tane. Dedim 4. Haydi bakalım. Size de tavsiye. İkinci grup diğer partnerin, eşin ya da sevgilinin olduğu ilişki tipleri için. Ay bu da 4 verdi. Konuşulmayan çok şey var demek ki. Anlatılmayan. Şimdi bakalım bu kısmı es geçmeyin arkadaşlar. Bunlar önemli. Hani açılım bitti gibi öyle düşünmeyin.
Evet. Şimdi bu kişi arkadaşlar, evet, bir beyefendiden bahsediyor. Hanımefendi veya beyefendi. Tavrını bozmamak istiyor. Duruşunu bozmamak istiyor. Hani aradaki sorunlar çok büyük. Fakat kendini bozmadan aslında bir jest yapmak istiyor sizi. Size böyle bir çiçek, bir gönül alma durumu var. Ancak bunu yaparken bile şöyle bir tavır var burada. Görünen bu, görünmeyen bir tilki. Yani aradaki bağ koptuysa o bağı tekrardan aranızdaki durumu sağlamlaştırmak istiyor. Veya şu vardır, hiç umursamıyormuş gibi görünüyordur. Aslında öyle değil. Bu bağı sağlamlaştırırken bir tilki gibi mücadele etmek. Yani saman altından su yürütmek miydi o? O şekilde bir tavır içine girmek, yani sizi kırmış ya da tilkilikler yapmış, gönül almak istiyor bu kişi. Şöyle bir adım, eylem gelebilir. Fakat bunu öyle bir şekilde yapacak ki tilkilikle. Şurada da neredeydi? Bakın kılıç yedilisi. Çaktırmadan, kendinden taviz vermeden, ben de kendimi bozmadım dercesine, öyle söyleyeyim. Güzel, en azından burada bir buket gördük. Size tavsiye ev. Şimdi evinizde zaman geçirmek, böyle bir ev sahibi olmak güzel. Yani siz ona evim sensin diyor olabilirsiniz. Böyle bir ev hayaliniz var. Ama ben şöyle aldım. Böyle bir ev durumu var arkadaşlar. Yani bunu gerçekleştireceksiniz sanki. Böyle bir eve sahip olabilirsiniz. Veya bazen bu kişiyle ilgili değil de farklı konularla ilgili. Buraya da yine bir kart alacağım. Tarotlardan alayım. Ne demek istedi tavsiye olarak? Oo, özlem var. Ev özleminiz var arkadaşlar. Böyle bir yuva, evin şekli şemali önemli, yuva özleminiz var. O kişiyi özlüyorsunuz. Sanki buna kavuşacaksınız. Biraz bu kişi dolambaçlı yollardan gitse de eninde sonunda bu hedefiniz gerçekleşecek. Yani gerçekleştireceksiniz. Yengeç. Evet, Temmuz ayına kadar. Şimdi şurası üçlü ilişki tipleri için. Ne dermiş bu kişi? Yıldızlar, yol. Bu da yine 4 kart vermişti. Uyuyan bir ayı var. Sizin bakın arada mesafe olabilir. Aranıza mesafe girmiştir. Acı çekiyor bu kişi. Acıyı da bilmenizi istemiyor. Bir ayı var burada. Güçlü. Potansiyelimi kullanabilirim ama diyor. Bir şansımız da var diyor. Fakat kullanır mı kullanmaz mı? Şu acıdan çıkmak istiyor. Bu durum çok acı veriyor. Arada mesafe sorun oluyor olabilir veya aranıza soğukluk girmiş olabilir. Bu grupta biraz daha yol almak istese de daha kararsız. Daha eylemsiz. Eylemsiz demeyeyim ama biraz daha zaman olabilir. Şu acısı çok fazla depreşirse şu yola çıkabilir.
Size tavsiye. Taşınma durumundan bahsetti. Burada ev, taşınma, başkasıyla belki yuvanız, kendi düzeniniz var ise yuva ile ilgili, evle ilgili bir taşınma durumu, yer değiştirme durumu, yolculuk durumunuz olabilir. Veya böyle bir tedbirli mekanda ferahlık vardır durumu var ya, bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir yere taşınma, yer değiştirme, böyle ilkbahar mevsimi bitmeden. Bundan da böyle bir tavsiye var. Bu da gerçekleşebilir. Hani tavsiye olarak alıyorum ama sizin adınıza buraya da yine bir kart alalım. Diğer gruba aldık. O çok güzel. Hızlı bir eylem var burada. Hızlı birilerinin vasıtasıyla anlık böyle bir karar da verebilirsiniz. Hızlı bir gelişme olabilir ve yola çıkma, yer değişikliği. Güzel. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.